Ve sevgili Kocaelispor taraftarları, hepinize merhaba. Bu programda Kocaelispor'un son yapılan transferlerden sonraki kadro yapılanmasını bir gözden geçireceğiz birlikte. Kocaelispor en son Erzurumspor'dan Omolo ile anlaştı. otuz iki yaşında, ön libero mevkinde oynuyor. Birinci ligde en fazla yirmi sekiz tane oyuncu bulundurabiliyorsunuz kadronuzda. Gidecek oyuncular var. Mervan kiralık verilecek diye duyduk. Şöyle bakınca şu an Omolo ile beraber yirmi yedi kişi oldu kadroda. Sol bekte altyapıdan gelen Deniz Alp de var. Lig kadrosunda bulundururlar mı? Hiçbir fikrim yok. Eğer sol beke transfer yapmayacaklarsa mutlaka Deniz Alp'in yirmi sekiz kişilik kadroda olması gerekiyor. Kadroya bir iki transfer daha yapacaklarını tahmin ediyorum. Ben ön libero'ya transfer beklemiyordum ama Omolo'yu transfer ettiler. Mehmet Taş'ı transfer ettiler. Ön libero'da biraz yığılma var. Özellikle stoper mevkisiyle ön libero mevkilerinde biraz yığılma oldu son transferlerden sonra. İleri uçta çok fazla alternatifimiz yok. Sol bekte de sadece Atilla var. Musa da sol bek oynayabiliyor ama stoperde oynadığı kadar iyi oynayamıyor sol bekte. Son transferlerden sonra bu şekilde bir kadro yapılanmamız oldu. Bahattin Dino'yu keser mi bilemiyoruz onu. Bahattin tabii ki dört hazırlık maçında da dört gol attı. Çok formda, çok iyi bir hazırlık dönemi geçiriyor Bahattin Köse. Ama kamptan gelen son fotoğraflara baktığımızda Dino biraz biraz forma girmeye başlamış. Kilo vermiş biraz, belli oluyor fotoğraflarından. Teknik yönetim başka hazırlık maçı yapmayı düşünmüyormuş. Şu ana kadar üç tane normal hazırlık maçı yaptık. Bir tane de antrenman maçı yaptık. Bu kadar yenilenmiş bir kadro için üç buçuk hazırlık maçı çok az bence. Çünkü transfer eden birçok futbolcu muhtemelen ilk on birde oynayacak. Bunun için de bol bol hazırlık maçı yapmaları gerekiyor. Yan yana oynamaları gerekiyor. Aslında lig başlamadan yeni statta bir hazırlık maçı organize edilebilir miydi? Hem futbolcular sahaya alışırdı maç oynama. Orada antrenman yaparlar muhakkak lig öncesinde statta ama yine de orada bir hazırlık maçı yapılsa aslında lig başlamadan on gün önce falan iyi olurdu bence. Yani antrenman yapmakla maç yapmak arasında çok büyük fark var. Gerçekten çok büyük fark var. O yüzden yani stadyumda takımın birkaç tane antrenman yapıp öyle lige başlaması mı? Orada bir tane kuvvetli bir takımla hazırlık maçı yapması mı? Bence hazırlık maçı yapması. Biliyorsunuz ligin açılış maçını Bereket Sigorta Ümraniye Spor'la yapacağız. on altı Ağustos Pazartesi günü saat yirmi otuzda başlayacak maç. Kocaeli Stadı'nda oynanacak. Bildiğim kadarıyla T F F birinci Lig maçlarını beIN Sports veriyor. Geçen yıl T R T Spor'la anlaşıp ortak vermişlerdi maçları. Bu sene de yine böyle bir anlaşma var mı aralarında bilmiyorum, araştırmadım. beIN Sports geçen yıldan bildiğim kadarıyla T F F birinci Lig'in bütün maçlarını veriyordu her hafta. Dipnot olarak kısaca Passolig mevzusundan bahsetmek istiyorum. Şu ana kadar Kocaelispor Passolig'i çıkaranların sayısı beş bini geçti.
Ama az. Biliyorsunuz stadyum otuz beş bin kişilik, yüz elli kapasiteyle on yedi bin civarı taraftar girebilecek stada. Ve şu ana kadar beş bin kişi almış Passolig. Ligin başlamasına çok az bir süre kaldı. Yani mutlaka Passolig kartlarınızı alın. Bilmeyenler için kısa bir hatırlatma yapayım. Cep telefonunuzda Paso uygulamasını indirip oradan da Passolig başvurusu yapabilirsiniz. Passolig'in internet sitesinden de başvuru yapabilirsiniz. Veyahut da fuar içindeki kulüp binasından da gidip e, oradan direkt alabiliyorsunuz kartınızı. Hiç ön başvuru yapmaya gerek kalmadan oradan direkt kimliğinizle otuz sekiz T L karşılığında hemen kulüp binasından kartınızı teslim alabiliyorsunuz. Diğer türlü ön başvuru yapıyorsunuz. on beş yirmi gün içinde evinize gönderiyorlar kuryeyle. Arkadaşlarıma da almalarını tavsiye ediyorum. Hatta Kocaelisporlu olmayan arkadaşlarıma da aldırdım zorla <laughs> açıkçası. Yani siz de muhakkak alın, aldırın. Kocaelispor kart başına bundan gelir de elde ediyor. Zaten Passolig kart olmadan stada hiçbir şekilde giremiyorsunuz. Bunu da tekrar araya sıkıştırayım dedim. Bu konu çok önemli çünkü. Hoş gerçi maç günü başvuru yapsanız bile telefonunuzdan karekod okutarak giriş yapabiliyorsunuz. Kartınızın gelmesine gerek yok. Önemli olan başvurunun yapılmış olması. Diğer türlü zaten fuar içindeki kulüp binasından gidip hemen kartınızı alabiliyorsunuz. Evet, e, takımın kadro yapılanması bu şekilde. Çok uzun bir program yapmayacağım bugün. E, bir iki transfer daha yapılmasını bekliyorum. Özellikle e, kanat forvet ileri uca mutlaka bir takviye yapılması şart. E, Deniz Alp takımda tutulacaksa sorun yok ama e, o konu yirmi sekiz kişilik kadroya almayacaklarsa mutlaka bir sol bek alınması gerekiyor. Ön libero'da kim yedek kalacak merak ediyorum. Mancek oynar büyük ihtimalle. Ee, onun yanında yeni transfer Omolo mu oynar? Mehmet Taş mı oynar? Yılmaz Özeren mi oynar? Veya Mehmet Taş'ı stoperde oynatıp e, hazırlık maçında bildiğim kadarıyla Mehmet Taş'ı sağ stoper oynatıp Diego'yu sol stopere çekmişti. İstanbulspor'la oynanan maçta. Yine öyle mi başlarlar lige? Çünkü Hasan'la Tabata'nın sakatlıkları var. Musa'yı mı oynatır sol stoperde, Diego'yu sağda, yoksa Mehmet Taş'ı mı çeker İstanbulspor maçında olduğu gibi? Öyle olursa Omola Mancek oynar büyük ihtimalle ön libero'da. Evet sevgili Kocaeli Sporlar, kanalıma abone olmadıysanız mutlaka abone olun, like atın. Lig başlayınca çok bomba programlar geliyor, bomba konuklarla çok güzel programlar yapacağız hep birlikte inşallah. Sevgili Kocaelispor taraftarları, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Hepiniz hoşçakalın.